Kahve Gurmesi James Hoffmann'ın Lezzetli Sonuç Aldığı V60 Kahve Demleme Tarifi. Üçüncü nesil kahve denen oluşumda emeği olan kahve gurmesi ve barista James Hoffmann'dan güzel bir V60 ile kahve demleme tarifi. James Hoffmann'ın V60 tarifi: 100 derece su, koyu kavrulmuş kahvelerde daha soğuk da olur. 60 gram bölü litre. 1. Kağıdı yıkayıp ekipmanı ısıtıyoruz. 2. Kahveyi koyuyoruz ve ortasını parmaklayıp kuş yuvamsı bir şekil oluşturuyoruz. 3. Zamanlayıcıyı başlatıp kahve miktarının 2 katı kadar su koyuyoruz. 4. V60'ı elimize alıp bütün çekirdeklerin ıslandığından emin olmak için sağa sola sallıyoruz. Hay Allah'ım, swirl kelimesi için de Türkçe kelime uyduramamışız. 5. 30-45 saniyesi arası bekliyoruz ve kahvemiz çiçekleniyor. Gazını mazını salıyor. 6. Toplam suyun %60'ı kadar su koyuyoruz. 7. 30 saniyelik falan bir süreçte yavaş yavaş geri kalanını da ekliyoruz. James diyor ki ısı kaybı istemediğimiz için hep dolu dursun şu V60. 8. Minicik saat yönünde minicik tersine karıştırıyoruz. Yine swirl ediyoruz. Bütün su aktığında kahvemizin düz bir yatakçık oluşturmuş olması gerek. Kağıda da büyük büyük kahve parçacıklarının yapışmamış olması gerek. Bütün bu işlemin de 3-4 dakika gibi bir şey tutmuş olması gerek. Afiyetler olsun.